Eee, bizi ikna edecek değerlerimizin e, silikliği ve farkında olmama. Aslında hepimizin yaşamda bağ, bağ kurduğu ve vazgeçmeye değer karar, e, kararları oluşturduğu alanlar var. Yani vazgeçmeye değer e, bir hayat öyküsü. Bazı şeylerden vazgeçmeye değer. Bazı şeylere yeniden başlamaya değer.
Hı.
Ee, böyle bir hayat öyküsünün içerisinde olduğunu fark etmek, yaşamın doğal ritmindeki o döngüyü anlamlı kılmak. Bunlar çok önemli şeyler. Neden harekete geçemiyoruz? Çünkü çok büyük bir ihtimalle çevre ve dışarıya doğru yönelip şey diyoruz, acaba nasıl yargılanır mıyım? Çünkü biz değişimi, değişen insanlara birincisi o bir farklılaşmış, bir, bir değişik olmuş yaparız önce bir, takdir etsek bile. Değişimi ilk algılarken bir garip gelir.
Hımm.
Bir mesafe koyarız değişene. Değişti ama hani sorun var mı?
Sen çok değiştin.
Heh,
Bir şeydir değil mi?
Sen çok değiştin.
evet evet.
Yani sanki hani kötü bir şeymiş gibi. Sen çok değiştin, eskisi gibi değilsin.
Bir şey oldu.
Hımm.
Hı hı.
O, o yıllarda öyle değildin. İşte hani küçük bir karar alırsınız ve bundan sonra insanlara daha fazla sınır koymaya karar verirsiniz. Siz değişmiş olursunuz. Hatta böyle hani şeydir, mesafeli, yani değişti, o değişik oldu falan olursunuz. Ve insanların size, sizin o değişiminize karşı yargıları karşısında ya bunu devam ettireceksiniz, bunu göze alacaksınız size iyi geldiği için, ya da toplum yargısını değişmeye değer gördüğünüz şeyden daha değerli hale getireceksiniz. Burada ne değerli? Yani toplumun yargısı mı daha değerli, yoksa benim değişime olan ihtiyacım ve değişmekle ilgili aldığım yol mu? Yani buraya bir bakmak lazım. İnsanoğlu buraya bakarak değişmeyi göze alabiliyor sadece.